Sevgili izleyenler, pandemi döneminde kısıtlamalar, sokağa çıkma kısıtlamaları ve esnafın işlerini yürütebilmesi için pandemi mücadelesiyle ilgili kısıtlamalar esnafı çok zor duruma soktu. İşsiz kalanlar oldu, kepenk kapatanlar oldu. Siyasi partilerde esnafların haklarını savunmaya ve haklarını almaları için çalışmalar yapıyor. İYİ Parti meclis üyeleri Kocasinan meclis toplantısında bu konuyu dile getirdiler.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar Başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda söz alan İYİ Parti Kocasinan Meclis Üyesi Osman Türk, pandemi döneminde ekonomik sıkıntılar çeken esnafların, KOBİ'lerin ve vatandaşların kira bedellerinde indirime gidilmesini talep ettiğini bildirdi.
Evet, bugün Aralık ayının 2020'nin son toplantısını gerçekleştirdik. Biz de Kocasinan Belediyesi'nde bulunan esnaflarımızın, KOBİ'lerimizin, kirada bulunan iş yerlerimiz için vatandaşlarımızın, esnaflarımızın ekonomik zorluklarını 2020'de pandemiden dolayı, çekilen zorluklardan dolayı bir indirime gidilmesini veyahut da bir artışın yapılmamasını dile getirdik. Sağ olsun Ahmet Çolak Bayraktar Başkanımız da buradan bunun sözünü vermedi ama bunun araştırılıp ve ödemelerinin uzatılabileceğini, ertelenebileceğini, fakat efe tüfe oranında bir artışın muhakkak olması gerektiğini, bununla alakalı da yazışmaların, sözleşmelerin olduğunu beyan etti.
Başkan Çolak Bayraktar'ın sunulan teklife olumlu yaklaştığını kaydeden Türk, biz buradan esnafımıza, KOBİ'lerimize İYİ Parti meclis üyesi olarak bir nebze destek olmaya çalışıyoruz diye konuştu.
Biz de buradan esnaflarımıza, KOBİ'lerimize, İYİ Parti'nin meclis üyesi olarak bunu gündeme getirdiğimi ve bununla dair de vatandaşlarımıza, KOBİ'lerimize, esnafımıza bir nebze destek olabilmeye çalıştık. Bu yönde de Kocasinan Belediye'mize de teşekkürlerimi sunuyorum. Burada Kentürk Televizyonumuzda İlknur Hanım bize de bu şekilde bir söz vermesinden dolayı çok mutlu olduk. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Öte yandan İYİ Parti Meclis Üyesi Muharrem Yigen de Kent Türk'e özel açıklamalarda bulundu. Yigen, 2021 yılının Ocak ayı meclis toplantısında İYİ Partili bir meclis üyesinin de denetim komisyonuna girebileceğinin bilgisini verdi.
Aralık ayı meclis toplantısını bugün gerçekleştirdik. Ocak ayında 2020 yılının başında yaptığımız meclis toplantısında denetim komisyonuna partili üyelerden, meclis üyelerinden seçim yapılırken 9 kişiyle temsil edilen İYİ Parti'den herhangi bir üyenin meclis denetim komisyonuna giremeyeceği yönünde o gün itibariyle alınmış bir karar vardı. Biz bu kararı yargıya taşıdık. Meclis üyesi meslektaşım aynı zamanda Orhan Bürüngüz özverili çalışmaları sonucunda İdare Mahkemesi'nden çıkan kararın uygulanması yönünde biz bugün mecliste bir talepte bulunduk.
İdare mahkemesi kararlarının bu yönüyle geriye doğru yürümeyeceği söylense de belediye başkanımız tarafından 2021 yılı itibariyle artık 2020 yılının sonuna geldik. 2021 yılı itibariyle Ocak ayında önümüzdeki yıl yapılacak olan meclis toplantısında İYİ Partili bir meclis üyesinin de denetim komisyonuna girebilmesinin önünün açıldığını bugün mecliste dile getirdik.
Denetim komisyonuna İYİ Parti'den bir üyenin eklenmesinin Kayseri'nin menfaatine olduğunu dile getiren Yigen, bundan sonra muhalif bir ses de olacak. Artık daha dikkatli adım atacaklarını düşünüyorum ifadelerini kullandı.
Bizim planımız Ocak ayında yapacağımız toplantıda aramızdaki 9 kişiden birinin denetim komisyonuna girmesi noktasında ama işte hoyratça veyahut da denetlenemez kendi içlerinde, kendi partili üyeleriyle birlikte, yani hem kendileri harcıyorlar hem kendilerini denetliyorlar gibi bir durum vardı. Ama artık muhalif bir ses de olacak orada. Daha dikkatli adım atacaklarını düşünüyoruz. Daha özverili bakacaklarını düşünüyoruz. Bu noktada Kayseri'nin menfaatine olduğuna inanıyoruz. Bu şekilde denetim komisyonunda elimizden gelen çabayı seçilen arkadaşımız gösterecektir.